Nereye dönsem yaşlandığımı belirten deliller çarpıyor gözüme. Sayfiye'deki evime gitmiştim. Harap, ölmüş yapının giderlerinden yakınıyordum. Kahya bana benim suçum yok, işleri ben savsaklamadım. Elimden geleni yaptım ben. Ama konak eskidi artık dedi. Bu konak benim elimde büyüdü. Peki benim ömrümün taşları da bu kadar çürümüşse ne olacak benim halim? Kahya'ya içerledim ya, öfkemi boşaltmak için hiçbir fırsatı kaçırmadım. Şu çınarların bakımsız kaldığı apaçık dedim. Üstlerinde yaprak diye bir şey yok. Ne dal kalmış ne budak. Nasıl çırılçıplak hepsi de. Nasıl acıklı, haşin görünüşlü birer kütük olmuş hepsi. Birisi bunların köklerini çapalayıp sulasaydı böyle olmazdı elbette. Kahya atalarımın üstüne yemin ediyor ki elinden gelen her şeyi yapmıştır. Hiçbir konuda bakımdan geri kalmamış, gel gelelim yaşlıdır artık çınarlar. Laf aramızda bu çınarları ben dikmiştim. İlk yapraklarını ben görmüştüm. Şu iki büklüm duran adam iyi ki kapıya yakın duruyor. Gözünü dışarı dikmiş çünkü. Nereden buldun bunu sen? Elin mezar kaçkınını karşıma çıkarmak nereden geldi aklına? Ama karşımda duran adam dedi ki bana, yoksa tanımadın mı beni? Ben Felicio'yum. Hani bana çocukken küçük yontular armağan ederdin. Ben Kahya Filotios'un oğluyum. Eskiden çok severdin beni. Tamam dedim. Adam kaçığın biri. Ben de küçükken pek severmişim onu, öyle mi? Eskidenmiş o iş. Şimdi ağzında dişmiş kalmamış. Sayfiye'deki evime bir şey borçluyum. Nereye dönersem döneyim yaşlandığımı gösterdi bana. Sarılalım yaşlılığa, sevelim onu. Yararlanmasını bilirse insan zevk doludur ihtiyarlık. Geçmek üzereyken meyveler tatlı olur. Çocukluğun en güzel çağı son yıllarıdır. Şarap içenler için en son yudumun tadına doyulmaz. Sarhoşu sızdıran, yere vuran o son yudum. Her zevkte en tatlı yanını en sona saklar zaten. Yaşamın tepe taklak olmadan hafifçe eğildiği çağ da en tatlı çağıdır. Hayatın son basamağında duran çağın bile bence zevkli yanları vardır. Hiçbir zevke gereksinme duymamak bile bir zevk yerine geçer. Arzulardan, isteklerden yorulup kaçmak ne tatlı bir şeydir. Ama diyorsun ki insanın gözlerinin önünde hep ölüm olması sıkıcı bir şey değil midir? Doğru, öyledir. Fakat önce şu ölüm denen şey ihtiyarların olduğu kadar gençlerin de gözlerinin önünde değil midir? Öteki dünyaya doğum tarihlerine göre çağrılmıyoruz ki. Ayrıca kimse bir gün daha yaşayacağını ummayacak kadar yaşlı da değildir. Her gün hayatın yeni bir basamağıdır. Bütün hayat çeşitli dönemlerden oluşur. İç içe geçmiş, gitgide büyüyen çemberleri vardır. Bir çember hepsini içerir, çevreler. Doğduğumuz günden son günümüze kadar sürer bu. Bu ikinci çember gençlik yıllarını içine alır. Bir başkası bütün çocukluğu dolanır. En sonunda tek başına bütün zaman bölümlerini içine alan bir yıl vardır.
Hayat bu bölümlerin yinelenmesinden oluşur. Ayın çevrildiği çember daha küçük, günün çemberi de en kısası darıdır. Ama gün de ötekiler gibi başlangıçtan sona, doğuştan batışa kadar süre gider hep. Bu yüzden karanlık anlamlı sözleri nedeniyle karanlık lakabı takılan Heraklitos şöyle demiş: Bir gün bütün günlere eştir. Bu sözü herkes bir yana çeker. Kimi der ki bütün günlerin saatleri birbirine eşittir. Bu doğrudur çünkü bir gün yirmi dört saat ise bütün günler zorunlu olarak birbirine eşittir. Çünkü gece kısalan gündüzün saatlerine el koyar. Bir başkası da der ki bir gün benzerlik yönünden ötekilere eşittir. Çünkü uzun bir günde bir tek günde bulunamayan hiçbir şey yoktur. Yani gece ve gündüzden başka hiçbir şey. Dünyanın değişen düzeni günleri eşit yapar. Ne daha kısa ne daha uzun. Bu yüzden yaşadığımız her günü sanki günler yürüyüşlerini durduracakmış gibi, yaşamımızı bitirip sona erdirecekmiş gibi düzenlemeliyiz. Uzun süre kaldığı Suriye'yi öz malı gibi kullanan Paçivius, şaraplar saçarak ve ünlü cenaze yemekleri vererek kendisi için düzenlediği cenaze töreninden sonra şölenden evine bir tabut içinde taşınıyordu. Sapıklarının alkışları ve hep bir ağızdan Yunanca söyledikleri Bebiotay, Bebiotay ilahileri arasında. Her gün kendi cenaze merasimini oynadı. Paçivius'un huzursuz, ilişkili bir yürekle yaptığı şeyi biz rahat bir yürekle yapalım ve yatmaya giderken sevinç, neşe içinde diyelim ki tükendi ömrüm, ulaştım kaderin bana çizdiği yolun sonuna. Tanrı ertesi günü bir günü daha bağışlarsa bize sevinçle karşılayalım onu da. Ertesi günü endişesiz bekleyen kimse çok mutlu ve huzurlu yüreğiyle kendine hakim bir insandır. Kim ki ömrüm tükendi der, her sabah yeni bir kazançla kalkar yatağından. Mektubu bitirmem gerek artık. Mektubun bana küçük bir armağan vermeden mi yola çıkacak yoksa diyorsun. Korkma, kendisiyle birlikte bir şey de getiriyor. Bir şey de söz mü? Çok şey getiriyor. Çünkü sana vermesi için ona emanet ettiğim sözden daha güzel bir armağan bulunabilir mi? Zorunluluk içinde yaşamak kötü bir şeydir. Ama zorunluluk içinde yaşamak da zorunlu değildir ki. Neden mi zorunlu değildir? Özgürlüğe açılan birçok kısa yollar vardır. Tanrı'ya şükranlarımızı sunalım ki hiç kimse zorla hayatta tutulamaz. Zorunluluklar bile ayaklar altında çiğnenebilir. Epikuros söylemiş bu sözü. Senin bir yabancıyla ne ilgin var diyorsun. Doğru olan her şey benimdir. Epikuros'u sana aşılamaya devam edeceğim. Çünkü bir filozofa bağlananların ne söylediğine değil de kimin söylediğine değer verenlerin zihinlerine iyice yerleşsin şu. İyi olan her şey herkes ile ortaktır.